De söylemek istiyorum.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yeni tip koronavirüs salgınında son tabloyu açıkladı. Tabloya göre 87 kişi daha hayatını kaybederken 4177 yeni vaka daha tanımlandı. Bunlar koronavirüs salgını başladıktan sonra Türkiye'de bir gün içinde hem vaka hem de ölüm sayısı açısından en yüksek rakamlar oldu. Türkiye'deki toplam vaka sayısı 38.226 olurken toplam vefat sayısı da 812 olarak kayıtlara geçti. Toplam yoğun bakım hasta sayısı 1846, entübe hasta sayısı 995 oldu. 24 saat içinde iyileşen hasta sayısı 264 olarak açıklanırken toplamda 1846 hasta iyileşerek taburcu edildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medyadan yaptığı açıklamadaysa hastalarımızdan 264'ü daha iyileşti. Yoğun bakım ve entübe hasta sayımızdaki artış hızla düşme eğiliminde. Başarımız izolasyona bağlı. Virüs gücünü temas ortamından alıyor. Virüse bu fırsatı tanımayalım, evde kalalım ifadelerini paylaştı.